Selam, ben Alepha. Bu videoda Sparkle'dan bahsedeceğiz. Sparkle The Masked Fools'un bir üyesi. Kendisi kuantum elementine ve Harmony petine sahip. Sparkle normal saldırısında seçtiği tek bir düşmana kuantum hasarı uyguluyor. İlk trace'ini açtığınız zaman Sparkle'ın normal saldırısını uygulayarak kazandığı enerjiyi artırabiliyorsunuz. Skill'iyle seçtiği bir takım arkadaşını yüzde elli oranında öne çekiyor. Öne çektiği takım arkadaşına bir turluğuna crit damage desteği de veriyor. Karakterleri yüzde elli oranında öne çekmesindeki tek sorun, eğer karakterlerinizin speed'i düşük ise onları direkt öne çekemeyebilir. Ama her zaman dediğim gibi speed önemli bir stat. Eğer karakterlerinizin speed'i düşmanlarınkinden çok daha az değilse, Sparkle'ın bu özelliği bir sorun teşkil etmeyecektir. Ultimate'inde takımın dört skill point'ini yeniliyor. Buna ek olarak takımındaki karakterlerin hepsine Cipher adındaki talent etkisini veriyor. Cipher adındaki bu etki, takımınızdaki herhangi bir karakter bir tane skill point harcadığı zaman o karakterin çıkardığı hasarı iki turluğuna artırıyor. Yani karakteriniz ne kadar çok skill point harcarsa o kadar çok hasarı artıyor. Sparkle takımınızda olduğu sürece takımınızın maksimum skill point oranı artıyor. Normalde maksimum beş skill point'imiz oluyordu. Sparkle sayesinde yedi oluyor. Tekniğini kullandığı zaman takımdaki bütün karakterler Misdirect adındaki bir etkiyi kazanıyor. Bu etki karakterlerinizin yirmi saniye boyunca görünmez olmasını sağlıyor. Tekniği aktifken savaşa girerseniz takımınıza üç skill point yeniliyorsunuz. Sparkle'ın en önemli yeteneğinin skill'i ve ultimate olduğunu düşünürsek, trace kasma önceliğinizi bunlara verebilirsiniz. Sparkle'ın seviyesini yükselttikçe açabileceğiniz trace'leri şunlar. İlk trace'i videonun başında da bahsettiğim gibi normal saldırısıyla yaptığı vuruşlardan daha fazla enerji kazanmasını sağlıyor. İkincisi, skill ile sağladığı crit damage artışının bu artışı sağladığı karakterin bir sonraki turu gelene kadar sürmesini sağlıyor. Normalde crit damage buff'ı bir tur sürüyor. Üçüncü trace'i takımın atak oranını artırıyor. Ayrıca takımınızdaki kuantum karakter sayısına bağlı olarak tekrar atak artışı sağlayabiliyor. Bir kuantum karakteri varsa yüzde beş, iki tane varsa yüzde on beş, üç tane varsa yüzde otuz arttırıyor. Sparkle karakterlere verdiği crit damage desteğini kendi crit damage oranı üzerinden sağladığı için reliklerinin statlarında bulmanız gereken en önemli şey crit damage. Ayrıca speed'inin yüksek olması işimize gelir. Çünkü crit damage desteğini kısa bir süreliğine veriyor. Zaten takıma sürekli skill point desteğinde bulunacağı için sırasının sık gelmesi takımınızın işine yarayacaktır. Bu yüzden reliklerinizde bulmanız gereken statlar şöyle. Body kısmında crit damage, botlarında speed, dayanıklılığını artırmak için küresinde H P veya defans, robe kısmında ise enerji regeneration rate vermeliyiz. Sparkle'ın toplam speed oranı yüz kırk yediyi geçerse iyi olur. Harmony karakterler destek karakterler oldukları için zaten speedlerinin D P S'lerden daha yüksek olması gerekiyor. Çünkü D P S aktif olmadan önce destek karakterleriniz onlara etkilerini vermeli. Sparkle'ın da tam da bu yüzden speed'i yüksek olmalı. Eğer D P S'ime speed kasmak istemiyorum diyorsanız Sparkle'ı yüz altmış bir speed yapabilirsiniz. Bu sayede Sparkle aynı tur içerisinde ikiden fazla kez aktif olup yavaş D P S'inizi daha kolay öne çekebilir.
Crit damage'inin ideal oranı iki yüz olacaktır. H P'si de üç bin beş yüzün altında olmasın. Relic olarak en iyi tercihi dört parça Messenger oluyor. Tabii ki illaki dört parça yapmak zorunda değilsiniz. iki parça Messenger, iki parça defans veya H P veren bir relic de kullanılabilir. Ornament olarak Broken Keel, Sparkle hem kendisine hem de takıma crit damage desteğinde bulunsun diye verilebilir. Ama bu seti etkinleştirebilmek için Effect Resistance oranınızın yüzde otuz olması gerekiyor. Penacony ornamenti Mono Quantum takımınız için iyi bir tercih olur. Sprightly Vonwacq da enerji desteği için verilebilir. Bu ornamentlerden iyi parçalarınız yoksa Fleet of Ageless da verebilirsiniz. Sparkle'ın Light Cone'u taktığınız karakterin crit damage oranını artırıyor. Ayrıca karakter savaşın başlangıcında üç turluğuna maske adındaki bir etkiyi elde ediyor. Bu etki süresi boyunca takımdaki karakterlerinizin crit rate oranı minimum yüzde on, crit damage oranı da yüzde yirmi sekiz artıyor. Light Cone'u takan karakter yenilediği her bir skill point başına Radiant Flame adındaki yeni bir etkiyi kazanıyor. Bu etki dört stack olduğu zaman dört turluğuna aktif olacak olan maske etkisini elde ediyor. Light Cone'un maske etkisini iki farklı şekilde vermesinin nedeni aslında ilk etkinin savaşın yalnızca ilk üç turu için geçerli olması. Diğeri siz skill point yeniledikçe kendini tekrarlayan bir yapıya sahip. Her açıdan Sparkle'ın verdiği destekleri artıran bir Light Cone. Ama illaki almak zorunda değilsiniz. Çünkü dört yıldız Light Cone'lardan da kullanabileceğiniz birçok farklı seçenek var. Past and Future, taktığınız karakter skillini kullandıktan sonra o karakterden sonra aktif olan bir sonraki karakterin hasarını arttırıyor. Zaten Sparkle'ın skillini kullandığınız zaman D P S karakterinizi öne çekeceğiniz için bu Light Cone en iyi seçeneklerinden birisi oluyor. Dream Wheel Adventure, eğer Sparkle'ı skill ve ultimate yeteneği önemli bir D P S ile birlikte kullanıyorsanız verebilirsiniz. Çünkü bu Light Cone'u taktığınız karakter hangi yeteneğini kullanırsa bir sonraki aktif karakterin o yeteneğinin hasarı artıyor. Yani mesela Sparkle ultimate'ini kullandığı zaman kendisinden sonra gelen D P S'in ultimate hasarı artıyor. Ama bu Light Cone bütün yeteneklerini birden aynı anda artırmadığı için tercih edilmeyebilir. Mono Quantum takımı için Asta Light Cone'u tercih edebilirsiniz. Carve the Moon veya Bronya Light Cone'u varsa da verebilirsiniz. Sparkle'ı birden fazla kez çıkardığınızda açabileceğiniz add-on'ları da şunlar. Birincisi, Ultimate ile verdiği Cipher etkisinin geçerliliğini bir tur daha artırıyor. Ayrıca bu etkiye sahip olan karakterlerin atak oranı yüzde kırk artıyor. İkincisi, talentına kazandığınız her bir stack'te karakterlerinizin düşmanın defansının yüzde sekizini görmezden gelmesini sağlıyor. Talent'ını unuttuysanız karakterlerinizin skill point harcayarak hasarlarını artırmasını sağlıyordu. Üçüncüsü, skill ve normal saldırı seviyelerini artırıyor. Dördüncüsü, Ultimate ile yenilediği skill point miktarını ve takıma sahip olabileceği maksimum skill point oranını bir tane arttırıyor.
Beşincisi, Ultimate ve talent seviyelerini artırıyor. Sonuncusu ise Sparkle'ın skill ile sağladığı crit damage desteğini yüzde otuz artırıyor. Ayrıca skill kullandığı zaman eğer karakterler Cipher etkisine sahipse crit damage desteğini takımdaki herkese veriyor. Ultimate'ini kullandığında herhangi bir karakterde Sparkle'ın desteği varsa da Cipher etkisiyle o desteği tüm karakterlere yayıyor. Sparkle karakterlerinize yalnızca skill point değil, crit damage ve yeri geldiğinde genel hasar desteği de sağlayan biri. Ayrıyeten atak desteğinde bulunması ve takımdaki kuantum karakter sayısına göre desteğini artırması birçok açıdan evrensel bir karakter olduğunu gösteriyor. Skill yeteneğini çok kullanan birçok karakter var. Hem D P S hem de farklı rollerdeki karakterler skilllerini kullanarak savaşta kendilerine veya takımlarına avantaj sağlıyorlar. Sparkle'ı mantıken özellikle de skill point harcayarak hasarını artıran karakterlerin yanında kullanabileceğimizi düşünebiliriz. Ama unutmamamız gereken bir şey var. Skill point'i yalnızca D P S karakterler harcamıyor. Mesela Jingliu, Spectral Transmigration formuna geçtiği zaman skill pointlerini ne harcıyor ne de yeniliyor. Skill pointlerini yenilemediği için diğer takım arkadaşları skill pointlerini paylaşmak zorunda kalıyorlar. Mesela takımda Jingliu ile birlikte Bronya ve skill point harcayan bir şifacı varsa savaşın bir yerinde skill point sorunu çekebilirler. Ama bu takıma Sparkle koyarsak Bronya ile birlikte kullandığınızda bile takım skill point sorunu çekmez. Sparkle'ın sadece skill point yenilediğini ve bu yüzden gereksiz olduğunu düşünmemek gerekiyor. Çünkü baktığımızda Sparkle Bronya'dan daha fazla crit damage desteği sunuyor. Karakterleri öne çekme oranı yüzde elli olsa bile Sparkle'ın speedini doğru ayarlarsanız yüzde yüzden pek bir farkı olmuyor. Bronya'nın speed'i azsa veya dengeleyemediyseniz skill point sorunu yaşayabiliyorsunuz. Sparkle için bu durum söz konusu değil. Bu yönden Bronya'nın açığını kapıyor diyebiliriz. Crit damage desteği karakterlerin bir sonraki turuna kadar devam edebildiği için follow-up saldırısı uygulayan karakterler Sparkle ile daha uyumlu olabilirler. Çünkü Bronya'nın skill ile sağladığı hasar artışından tur sıraları gelmeden önce yaptıkları follow-up saldırıları faydalanamıyor. Çünkü Bronya'nın skill ile verdiği destek sadece tek turluğuna geçerli. Örneğin birçok açıdan en iyi takım arkadaşı olarak düşünebileceğimiz Jing Yuan, Lightning Lord'u ile uyguladığı saldırılarda Sparkle'ın crit desteğinden faydalanabilir. Skill point çok harcayan bir D P S olan Dan Heng, Sparkle ile mükemmel bir uyuma sahip. Dan Heng Imbibitor Lunae'nin skill point harcadıkça hasarını artıran bir karakter olması, Sparkle'ın da skill point'ini çok harcayan karakterlerin hasarını artırması ikisini ayrılmaz bir ikili yapıyor. Qingque, Seele ve Xueyi, Mono Quantum takımlarınızda D P S olarak yerini aldığı zaman Sparkle ile büyük bir uyum içerisinde olacaklardır. Özellikle de Qingque fazlasıyla skill point harcayan bir karakter. Qingque takımınızda Sparkle olması oynanışınızı kolaylaştıracaktır.
Aynı Jing Yuan gibi follow-up saldırıları Sparkle'ın desteğinden yararlanabilen Doktor Ratio ve Topaz, Sparkle ile uyumlu olurlar. Ratio zaten skill point'ini çok harcayan bir karakter. Topaz'ı da takımınıza aldığınızda bölünemez bir takım oluşturabilirsiniz. Sparkle'ın verdiği crit destekleri D O T takımlarının pek bir işine yaramaz. Ama D O T takımları skill point çok harcadığı için Sparkle bu takımlarda yer edinebilir. Bazen Hyper Carry takımlar kurarken kullandığımız iki harmony karakterin skill point harcamalarında dengeli olması gerektiğini düşünürüz. Ama Sparkle söz konusu olunca onu herhangi bir harmony karakteriyle birlikte kullanabiliyoruz. Örneğin Bronya ve Sparkle çok iyi bir ikili olabilirler. Sparkle bence kaçırılmaması gereken bir karakter. Ruan Mei veya Bronya'ya sahip olsanız bile Sparkle çok daha farklı destekler sunan biri. Sparkle'ın kitini böyle yapmalarının nedeni bence ileride getirecekleri D P S'lerin veya farklı konumdaki karakterlerin skill pointlerini çok harcayacağını gösteriyor. Bu yüzden Sparkle hem şimdiki takımlarınızın hem de ileride kuracağınız takımların kurtarıcısı olacaktır. Sparkle hakkında bahsedebileceklerim bu kadardı. Umarım bu videoyu da sevmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
今びっくりしたでしょう。